Artık dövizle hadi ya da T L'yi daha değersiz yaparak e, ihracatı arttırma politikalarının artık sonuna gelindi. Ve bütün dünya için bu geçerli bu arada. Türkiye'de sadece bu dört ana sektörün e, karbonsuzlaşmaya yönelip, yönelik yapması gereken yatırımların maliyeti yetmiş sekiz seksen milyar dolara kadar çıkan bir rakam.
Yarının Dünyası Paribu sunar.
Paribu katkılarıyla hazırladığımız Oksijen T V Ekonomi Sohbetleri ile karşınızdayız. Bu hafta çok kıymetli bir konuğumuz var. E B R D Türkiye Başkan Vekili Şule Kılıç bizlerle. Şule Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şule Hanım, Türk şirketleri için özellikle önümüzdeki süreçte beklenen karbon ayak izi yüksek olan şirketler için yüksek vergi ve bu düşürülmeye çalışılıyor. Bunu geçebilecek sektörler var mı? Özellikle sizin son dönemde Türkiye'deki şirketlere baktığınızda sektörel bir analiz yapsanız hangilerinde sıkıntı var, hangilerinde biraz yol kat edildi?
Türk özel sektörünü o anlamda gerçekten girişimci, bazı e, ortaya çıkacak riskleri önceden öngörerek gerekli e, adımları atmaya çalışan, gerekli müdahaleleri faaliyetlerinde yapmaya çalışan e, bir e, sistem içinde olduğunu görüyoruz. Ve o yüzden de Türkiye'yi aslında diğer faaliyet gösterdiğimiz ülkelerimize de örnek olarak gösteriyoruz. E, Şimdi tabii Türk özel sektörümüz şu anda aslında e, iki bin yirmi altıda biliyorsunuz Avrupa Birliği'nin e, sınırda karbon vergisi uygulaması başlatılacak ve Avrupa Birliği bizim Türkiye ekonomimizde e, ihracat payı anlamında çok büyük bir paya sahip olduğu için bu bizim Türk şirketlerimizi direkt çok etkileyecek bir e, konu. E, bir anda maliyetlerin arttığı ve e, Türk şirketlerimizin eğer bu konuda bir önlem almazlarsa rekabetlerinin azaldığı bir e, ortama girmemiz söz konusu. Şimdi o anlamda da biz e, bunu da öngörerek e, Sanayi Bakanlığımızla birlikte bir çalışma yaptık. E, bu Low Carbon Pathway dediğimiz düşük karbonlu uygulamalara yönelik bir yol haritasının oluşturulmasına yönelik. Şimdi karbon ayak izi anlamında dört ana sektör var. En çok e, enerji kullanımı nedeniyle de e, etkilenecek olan çelik, e, çimento, e, alüminyum ve gübre. E, ve biz Sanayi Bakanlığımızla birlikte yaptığımız çalışmalarda bu dört ana sektöre e, özellikle e, fokus olduk ve e, bu çalışmalarımız da yeni fi, e, finalize oldu. Mart ayında da bakanlığımızla birlikte bunun lansmanı yapıldı. Orada yapılan çalışma sonucunda e, ve çıkarılan yol haritası e, sonucunda şöyle bir resim ortaya çıktı. E, Türkiye'de sadece bu dört ana sektörün e, karbonsuzlaşmaya yönelik, yönelik yapması gereken yatırımların maliyeti yetmiş sekiz seksen milyar dolara kadar çıkan bir rakam.
Çok yüksek bir rakam.
Evet ve bunun e, büyük payını da otuz otuz üç milyarla çelik, yine otuz otuz iki milyarla da çimento alıyor. Diğer hani alüminyum ve e, gübre tarafı beş altı milyarla e, sınırlı kalabilecek. Ha, bunun üstüne işte karbonun depolanması veya karbonsuzlaşmaya yönelik yapılması gereken diğer altyapı yatırımları da baz alındığında, onları da eklediğimizde maliyet doksan doksan beş milyara kadar. Yani bu ne demek? Türkiye'nin önümüzdeki on yıl içerisinde, on on beş yıl içerisinde minimum bu kadarlık bir finansmanı ve yatırımı Türkiye'de yapması demek. Şimdi biz bunun için bir platform oluşturmaya çalışıyoruz. İkinci aşaması olarak yol haritası oluşturuldu, maliyetler artık belli, yapılması gereken yatırımlar, atılması gereken adımlar belli. Bundan sonra bunu bir e, finansman platformu oluşturarak e, bu sektörlerdeki e, şirketlere e, finansmana ulaşacakları bir platform oluşturmak gibi bir ikinci kısım, e, ikinci adım var. Tabii burada her bir I F I'ya ve finans kurumlarına çok ciddi e, görevler düşecek. E, şimdi e, aslında bu sektörlerde faaliyet gösteren şirketler de bunun çok farkında ve kendilerince bunun önlemlerini almaya çalışıyorlar. Ancak bazıları mesela hani karbon depolama veya kar, e, e, karbonun bir şekilde elimine edildiği sistemlerin geliştirilmesi bir yana, bir yandan da yeni teknolojiler var biliyorsunuz. Green hydrogen denen bir konu var. E, e, ve yeşil hidrojenin e, üretilmesi ve daha sonra bunun bu enerji yoğun sektörlerde enerji kaynağı olarak kullanılması.
Doğru. İşte Tüpraş gibi büyük şirketler de buna yatırım yapıyor.
Evet, aynen. Biliyorsunuz Bandırma bölgesinde o yönde bir hidrojen vadisi oluşturmak yönünde de bir çalışma var. Bu arada biz Enerji Bakanlığımızda da, da bu anlamda bir çalışma yaptık. Ee, şu anda işte Türkiye'nin hidrojen e, üretim tarafında, yeşil hidrojen özellikle üretim tarafında potansiyeli nedir?
Hı hı.
Bu potansiyeli geliştirmesi için yapma, yapması gereken bir yol haritası var. Bu yol haritasında hangi adımlar atılması gerektiği ve ne gibi regülasyonlar yapılmasıyla ilgili. Dolayısıyla hani aslında sadece şirketler değil, biliyorsunuz devlet tarafına da o anlamda çok ciddi görevler düşüyor.
Biraz devlet özel sektör işbirliği ve aslında sizin gibi çatı kuruluşlarında desteği şart.
Aynen.
Yani bu aslında çoklu sac ayağı anladığım kadarıyla herkesin üzerine düşenler var.
Aynen. Aynen.
E, peki şimdi son e, özellikle sağladığınız kredilere bakıldığında e, tabii deprem yardım paketi, ben de bir Hataylı olarak öncelikle çok teşekkür ediyorum. Çünkü sizin gibi kurumların sağladığı finansman desteğiyle beraber bölge kalkınmaya çalışıyor. bir buçuk milyar euroluk bir paket açıkladınız. Hatta yine geçen ay yanlış hatırlamıyorsam bir beş yüz milyonunu daha duyurdunuz. E, ve bunun galiba yarısı harcandı. E, şimdi bundan sonrasında bölgeyi desteklemeye devam edecek misiniz? E, işte En son işte Rönesans Gayrimenkul e, Yatırım Ortaklığı'na bir e, desteğiniz vardı, finansmanınız vardı. Antalya Havalimanı vardı zannediyorum ki. Biraz bunlardan da bahsederseniz çok sevinirim.
Tabii ki, tabii ki. iki bin yirmi üç yılının başında tabii ben Antepliyim bu arada.
Öyle mi? E, çok geçmiş olsun size de.
<laughs> Evet, hepimize. E, deprem olur olmaz biz ekip olarak kolları sıvadık. Üst yönetimimizin de çok büyük bir hassasiyet göstermesiyle çok hızlı bir şekilde bu bir buçuk milyar euroluk paketimizin hazırlıklarını yaptık. E, ilk olarak iki bin yirmi üç yılında e, bunu en hızlı nasıl ulaştırabiliriz o bölgeye? Tabii en çok ihtiyacı olan o anda finansmana KOBİ'lerimiz. Onların tek, tek yaralarını sarıp tekrar bir ayağa kalkmaları gerekiyor. Tabii kayıplar çok büyük, yıkımlar çok fazla ama bir yandan da hayat devam etmek zorunda. Dolayısıyla biz altı yüz milyon euroluk bir paketle e, önce Türk bankalarımız üstünden KOBİ'lere ulaşmaya çalıştık.
Hı hı.
Ve onların likidite ihtiyaçlarını e, ve hemen acil olarak e, yapması gereken, tekrar faaliyetlerine dönmeleri için acil olarak yapmaları gereken kısa vadeli yatırımlarının finansmanına yönelik destek vermek amaçlı o çok hızlı bir şekilde kullandırıldı. Ve Türk bankalarımız bize o anlamda çok büyük bir çözüm ortaklığı yaptılar. Hızlı bir şekilde bunların orada faaliyet gösteren KOBİ'lere ulaşması için. Diğer bir yandan da bizim orada faaliyet gösteren büyük müşterilerimiz de var. Mesela Enerjisa elektrik dağıtımı olsun, Sasa'sı olsun, Borusan Enerjisi olsun. E, e, bu müşterilerimizin Gülsan olsun, bu müşterilerimizin o bölgedeki faaliyetlerinde ortaya çıkan e, ihtiyaçlarına yönelik bazı e, finansman desteklerimiz oldu. Bunlardan bir tanesi en son Enerjisa'ya e, o, Toroslar bölgesinde biliyorsunuz elektrik dağıtımı yapıyor ve Hatay bölgesinde, özellikle Hatay Osmaniye bölgesinde altyapıda ciddi kayıplar söz konusu. Onlara sağladığımız yüz milyon euroluk krediyle bu altyapının yenilenmesi ve hızlı bir şekilde elektriğin tekrar oradaki yaşayan halka ulaştırılması için e, faaliyetlerine destek olmak şeklinde. Ee, yine e, Rönesans'ı söylediniz. Mesela Rönesans aslında bir alışveriş merkezi.
Hı hı.
Diyeceksiniz ki yani alışveriş merkezi e, şu anda en acil şey mi? Aslında acil.
Aslında ben de onu diyecektim. Bölgeyi ve bölgede hala işte tanıdığım insanlar olduğu için kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Çünkü insanları tekrar normale dönder, döndürmemiz için bir orada faaliyet gösteren birçok e, küçük ölçekli dediğimiz e, mağazaların, e, işletmelerin tekrar faaliyete geçmeleri. Diğer yandan da orada yaşayan insanın tekrar normale dönmesi için bir sosyal ortamın oluşturulması için çok önemli bir proje.
Kesinlikle.
Yani bir yandan iş sağlıyorsunuz, öbür yandan da insanların normal zamanlarında, boş zamanlarında faaliyet gösterip e, vakit geçirebilecekleri bir sosyal ortam sağlıyorsunuz. O anlamda bizim için çok önemli bir projeydi.
Hı hı.
Şimdi geçen sene dokuz yüz milyon euroya yakın hem bir yandan KOBİ'lerin desteklenmesine yönelik olsun, diğer yandan da özel sektör büyük müşterilerimizin ihtiyaçlarını karşılamak yönünde olsun bir finansman sağlandı. E, Tahmin edersiniz ki orada çok ciddi bir altyapı e, eksiği var şu anda. Neden? Çünkü mevcut altyapı ne yazık ki e, yıkıldı e, ya da çok ciddi e, zarar gördü. O anlamda da o bölgedeki belediyelerimize çok ciddi iş düşüyor. İçme suyunun artık e, kanalizasyona karıştığı bir ortam, kısa dönemli çözümlerle bunu ortadan kaldırmaya çalışıyor. Ama onlar sadece kısa vadeli çözüm. Uzun vadede e, orada sürdürülebilir ve insanların tekrar o bölgeye dönmelerini sağlamaları için hızlı bir şekilde e, altyapı yatırımlarının yapılması gerekiyor. E, en son bizim e, Sayın Mehmet Şimşek'in de e, o, bulunduğu ortamda imzaladığımız e, iyi niyet çerçeve anlaşması ile beş yüz milyon euroluk e, e, Türkiye hazinesine vereceğimiz kredi e, aslında o bölgede faaliyet gösterecek olan belediyelerimizin altyapı yatırımlarında kullanılacak. E, mesela Hatay bunlardan birisi.
Hı hı.
Oradaki içme suyu, kanalizasyon, e, atık su iş, e, işlet, işlenmesi. E, katı atık ciddi bir problem biliyorsunuz o bölgede. Deprem e, molozlarının oradan kaldırılması ciddi bir problem. Dolayısıyla bütün bu e, belediye e, altyapı e, yatırımlarına yönelik e, finansman e, üzerinde şu anda bu sene özellikle ona bayağı bir e, fokus olmaya başladık.
Hı hı. Peki kullanılıp kullanılmayacağına ilişkin biraz tartışmalar da var. Biliyorsunuz bütçe malum. Bir de geçen seneden bu sene hazine bütçesine işte yedi yüz milyar bir ödenek ayrıldı sırf bu yardım için ama henüz kullanılmadı.
Evet, evet,
Bir yandan sizin gibi kurumların e, aslında o tarafa finansman desteği var.
evet.
E, ne dersiniz? Tabii ki bölgede ihtiyaç var ama bu yıl e, tamamı kullanılır mı yoksa biraz vadelere mi yayılacak?
Şimdi şöyle, bizim bir kere hani kullanılmama diye bir şey söz konusu değil.
Hı hı.
Neden? Bize e, İlbank e, da burada ciddi bir şekilde çalışma e, yaptılar bölgede ve bir ihtiyaç e, listesi çıkardılar. Ve onun içerisinden çıkan projeleri e, işte biz, Dünya Bankası, diğer I F I'lara dağıtıldı. E, bize düşen projelerimiz e, belki beş yüz milyon euroyu da geçecek bu arada. Şimdi biz o projeleri aldığımızda ne yapıyoruz? Bir, ilgili belediyemiz ve artı İlbank destek olacak oradaki belediyelerimize.
Hı hı.
Çünkü ciddi kapasite eksikleri var ne yazık ki deprem yüzünden ciddi kayıpları olduğu için. O projelerin design, fizibilite, bütün hazırlıklarını birlikte yapıyoruz. Sonra ihale prosesini birlikte hazırlayacağız tutacağımız danışmanlarla. İha- Aynen.
A'dan Z'ye sürecin her yerinde varsınız. Dolayısıyla hani dışarıdan hani bu finansmanı sağladık, çekildik değil.
Kullanılmayacak diye bir şey yok.
Anladım.
Aynen.
Anladım.
Ve ondan sonra hayır, sadece kullandırmakla da bitmiyor bizim işimiz.
Hı hı.
Kullandırıyoruz. Sonra yatırımı takip ediyoruz. O yatırımın doğru yapılıp bizim o başta anlaştığımız yapıya uygun şekilde yapılıp yapılmadığını da kontrol ediyoruz ki gerçekten proje başarılı bir şekilde tamamlanmış olsun.
E, dolayısıyla bizim o anlamda hiçbir şüphemiz yok. Zaten belediyelerimizle biliyorsunuz çok ciddi bir işbirliğimiz var. E, Türkiye'de şu anda beş tane şehrimiz Yeşil Şehir e, programımız kapsamında İstanbul, İzmir, Ankara, Gaziantep ve en son Bursa katıldı.
Hı hı.
İnşallah buna yeni şehirlerimizde, özellikle deprem bölgemizde iki yeni şehrimizi de katmayı planlıyoruz. Şimdi zaten e, Yeşil Program, Şehir Programı çerçevesinde olsun, Yeşil Şehir Programı olmayan belediyelerimiz de var. Onlarla yaptığımız zaten çok güzel işbirliklerimiz vardı şimdiye kadar ve hepsinde çok memnun kaldık. Hepsi çok güzel bir şekilde projelerini tamamladılar. Dolayısıyla biz burada da bir problem yaşayacağımızı sanmıyoruz.
Yerel seçim sonrası çalışma şeklinizde bir değişiklik olacak mı?
Hiçbir değişikliğimiz yok. Çünkü aynen, evet, aynen.
Eski e, projeler aynen devam edecek belediyelerle.
Çünkü zaten bizim aslında aynen, tabii.
Ama bir belirsizlik de kalkmış oldu en azından.
Yani zaten orada biliyorsunuz teknik ekipler var. Biz zaten o teknik ekiplerle çalışıyoruz ve o teknik ekipler gerçekten konularına çok hakim ekipler.
Hı hı. Yani çünkü birçok belediyede işte A partisi değil B partisi geldi deyip orada bir sekteye uğramasını düşünmüyorsunuz işte.
Yok, hayır.
Son birkaç haftadır Merkez Bankası ve e, ekonomi yönetimi, işte Sayın Bakan Şimşek ve ekibi e, Amerika'da temaslarına devam ediyorlar. Çok da fazla tartışma dönüyor bu temaslarla ilgili. Nedir bu tartışmalar Şule Hanım? Bir yandan Dünya Bankası ile ilgili oradaki e, temasları takip ediyoruz. O çok işte pozitif yankı buldu Türkiye'de. Oradan e, yine projelere finansmanın geleceğinin duyurulması. Ama bir yandan da işte I M F ile birazcık karıştırılıyor. Çünkü Türkiye'nin yüksek bir döviz rezerv açığı var. Eksi rezervimiz var. Sizin gibi kurumların finansmanı elbette proje finansman desteği çok önemli. Ama Türkiye'nin döviz rezervine de birebir katkı sağlamıyor bu. Gün sonunda nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani şu an ortodoks politikalar var, yabancı sermaye ihtiyacımız var. Gerek şirketler üzerinden, sizin üzerinizden, gerekse işte doğrudan yatırım ve sıcak para olarak nasıl bir iki bin yirmi dört bizi bekliyor?
iki bin yirmi dört genel olarak kolay bir yıl olmayacak.
Hı hı.
Zaten e, aslında ekonomi yönetimi de çok kere bunu belirtiyorlar. E, Bu bugünden yarına hızlı bir şekilde düzelmesi söz konusu. Bu bir proses. Ve biz bu prosesin içinden geçerken bazı zorlukları da beraberinde geçirmek zorundayız. E, at, atılan e, önlemler e, oldukça biz de pozitif olarak değerlendiriyoruz. E, Türkiye'ye karşı güvenin tekrar hızlı bir şekilde e, gelmesini umut ediyoruz. E, ve o anlamda e, tabii Türkiye'nin en büyük dileması biliyorsunuz cari açık. Aslında bu döviz rezerv açıklarının en büyük nedeni de bu cari açıklar.
Doğru.
Cari açık içinde de baktığınızda en büyük kalem enerji. Enerji ithalatı. Biz Türkiye'nin dışarıya enerji anlamında bağımlılığını ne kadar azaltabilirsek cari açık o kadar hızlı bir şekilde azalacak.
Ve e, bunun hani döviz, Merkez Bankası bütçesindeki döviz açığına kadar giden bir e, silsilenin azalmasına yönelik bir katkı sağlayacak. Şimdi biz şöyle bakıyoruz, e, biliyorsunuz bizim özel sektörümüzün e, çok önemli bir rolü var Türkiye ekonomisinde. E, ve bir süredir e, özel sektörümüz aslında yatırımlarını ciddi anlamda kısmıştı. Çünkü öngöremiyordu hiçbir şeyi, ne yapabileceğini öngöremiyordu. Dolayısıyla insanlar ayaklarını yorganlarına göre uzatıp her şeyi kısıyorlar. Şimdi tekrar bu e, güven ortamı oluşturuldukça bir yandan kendi özel sektörümüz tekrar yatırım yapma yönünde çabalarına başlayacaklar.
Ama bu yıl değil herhalde, değil mi? Bu yıl bekliyor musunuz?
Yok, ben iki bin yirmi dörtte yani tabii şöyle,
Çünkü yani çıktı açığı negatif diyor Merkez Bankası ve belli ki Türkiye işte teknik resesyon olur mu bilemiyoruz ama ortalamasının altında büyüyeceği aşikar.
evet, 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 evet. Yani tabii ki e, şimdi bir yandan yapılmak zorunda olan yatırımlar var.
Hı hı.
Bence onları bekletemeyecekler.
Onlar devam edecek.
Onlar devam edecek. Ama tabii ki hala bazı atılması gereken adımlar atılmadan önce bazı iyileşmelerin görülmesi gerekiyor. Bunlardan önemlisi de tabii Türkiye'nin tekrar büyüme e, ekonomisine geçmesi. Ama enflasyon düşürmeden de bunu tekrar başlamamız mümkün değil. Yani bu kendi içinde zaten evet.
Hı, yani bu sıralamayı doğru görüyorsunuz o zaman, değil mi? Yani şu an sıkı para politikası uygulanıyor.
Aynen. Aynen.
Türkiye büyümeden feragat etmeli bir miktar.
Aynen bir miktar, evet. Ne yazık ki.
Ee, önceliğiniz anladığım kadarıyla enflasyon. Sizin gibi kurumlar için de öyle.
Evet. Evet.
Oradaki enflasyon patikasının doğru yere gelmesi.
Evet.
Sonrasında tekrar belki eski normlara dönmek.
Normale dönüyor. Ama bu arada şunu bir de unutmamak lazım. Ee, Türkiye'de ciddi ihracat yapan şirketlerimiz var. Evet, dünyada da şu anda bir global yavaşlama, belki kısa bir dönem artış olacak, tekrar bir yavaşlama söz konusu olabilir. Ama e, bence e, hani yatırımların devam ettiği sektörlerden birisi de özellikle ihracat ağırlıklı e, endüstrilerimiz olacak. O orada faaliyet gösteren şirketlerimiz olacak ve onların yatırımları birazcık daha çok Türkiye dışındaki gelişmelere bağlı.
Kesinlikle. Siz ihracatçı şirketlerin bilançosuna baktığınızda, ihracat kapasitelerini analiz ettiğinizde orada kura hassasiyetle A B pazarları ya da dış pazarlara bağımlılık analizi yaptığınızda hangisinin daha ağır bastığını görüyorsunuz?
Tabii ki. Tabii ki. Şimdi bir kere e, tabii A B pazarlarına bağımlılık çok önemli.
Daha önemli.
Ama Türk piyasasındaki faaliyet gösteren şirketlerimizin önümüzdeki dönemde çok daha dikkat etmeleri gereken konu verimliliklerini arttırma, rekabet güçlerini arttırma ve daha fazla katma değerli e, e, üretime yönelerek rekabet güçlerini arttırma şeklinde olmak zorunda.
Rekabetçiliği kurdan nemalanmadan yapsınlar aslında.
Evet, evet, aynen. Aslında zaten şu andaki yeni, e, ekonomi yönetimimizin de en büyük söylediği şeylerden biri bu. Artık dövizle hadi ya da T L'yi daha değersiz yaparak ihracatı arttırma politikalarının artık sonuna gelindi. Ve bütün dünya için bu geçerli bu arada. E, ve e, sürdürülebilir bir büyüme istiyorsak biz bunu ancak e, maliyetlerimizi aşağı çekerek, daha verimli e, üretim yaparak ve daha katma değerli üretimlere yönelerek bunu yapmamız mümkün olacak. Aslında biliyorsunuz Covid dönemi bize çok güzel bir şey öğretti.
Tedarik zincirinde Türkiye çok önemli rol olabilir. Bazıları, bazı e, uzmanlar bizim artık o treni kaçırdığımızı düşünüyor. Ben aynı düşünmüyorum. Bence hala bizim için çok büyük bir potansiyel söz konusu. E, ciddi bir yeşil dönüşüme yönelik e, yapılması gereken yatırımlar var. O anlamda bence Türkiye bulunduğu pozisyon itibariyle ve lokasyon itibariyle çok güzel bir tedarik zinciri hub'ı haline gelebilir. E, yeter ki bir an önce artık bu konuda aksiyonlar almaya başlayabilelim.
Peki bu yılki hedeflerinizle kapatalım. Bu yıl Türkiye'de yaklaşık ne kadarlık bir finansman öngörüyorsunuz ekstra sağlamayı? Yani bu son beş yüz milyona ek olarak sorayım ya da toplamını da söyleyebilirsiniz.
Evet. Evet, yani iki bin yirmi üçten daha az bir sene olmayacak gibi görünüyor. Çünkü yine e, deprem tarafında verdiğimiz desteklerimiz çok önemli olacak. E, yine yeşil dönüşüme yönelik e, yaptığımız finansmanlar e, çok önemli olacak.
Hı hı.
E, Türk bankalarımız üzerinden KOBİ'lere e, verdiğimiz e, finansman paketlerimiz var. Gerek kapsayıcılığa göre yönelik, gerek yeşil dönüşüme yönelik.
Hı hı.
Onlar da ciddi bir pay alacak.
Bir rakam telaffuz edebiliyor musunuz? Yani yaklaşık hedefimiz şu kadar diye elbette revize edilebilir ama bu.
Hedef yok bizde. Bizde sonuçta proje geldikçe finanse edilen bir yapı söz konusu.
Ya da finans öngörebiliyor musunuz? Öyle sorayım.
Yani kesinlikle iki milyar euronun üstünde olacak.
Üstünde olmasını bekliyorsunuz.
Kesinlikle öyle görünüyor. Ama tabii hani bir rakam koymak istemiyorum çünkü bir üst limitimiz yok.
Kesinlikle. Şule Hanım, bu bahsettiğiniz özellikle işte iki milyar euroyu geçebilir diyorsunuz ki bakacağız yıl içerisinde. Ama elbette stratejinizde de bir baz senaryo vardır. Türkiye şu kadar büyüyecek diye. Orada ekonomistleriniz neler söylüyor?
Evet, e, biz senede iki kere bir revizyon söz konusu ama tabii bazen de ortaya çıkan gelişmelere göre anında da e, güncelleme yapmamız söz konusu. En son yaptığımız güncellemeye göre yüzde üç buçuk civarında bir e, büyüme öngörümüz söz konusu. Ama tabii e, biliyorsunuz hem dünyada hem jeopolitik ortamda olan bütün gelişmeler Türkiye'yi de çok direkt ilgilendirdiği için hani aşağı yönlü e, değişim olma yönünde riskler yok mu? Tabii ki var. Bu hiçbir zaman e, şey yapılamaz. Mutlaka göz önüne alınmak zorunda. Ama orada tabii bizim için en önemli olan konu Türkiye gerçekten potansiyel olarak çok kuvvetli bir özel sektörünün olması nedeniyle çok büyük bir potansiyele sahip. Dolayısıyla e, hani e, bu zorlukları bir şekilde aşıp Türkiye'nin tekrar biz e, normal büyüme e, hızına döneceği yönünde de olumlu bir, bir beklentimiz olduğunu söylemek isterim.
Peki kapatırken son dönemde çok büyük bir tartışma konusu. Sizin de fikrinizi merak ediyorum. Zaten aslında bütün sohbet boyunca bunu vurguladınız. Enflasyon. Yani hatta şunu soracaktım, işte kur mu enflasyon mu diye soracaktım. Vazgeçtim çünkü net bir şekilde zaten siz Türkiye'nin önceliğinin şu an bu fiyat istikrarını sağlamak olduğunu söylediniz. KOBİ içinde, şirketler içinde. Bununla ilgili enflasyonun kontrolünün sağlanması ile ilgili para politikasının üzerine düşeni yaptığını, yani mevcut sıkılaşma döngüsünün yeterli olduğunu, hatta zaten işte gerekirse sıkılaşırız da diyor Merkez Bankası.
E, fakat mali politikanın yeterince üzerine düşeni henüz yapmadığını, daha fazla yapısal reforma ihtiyaç var şeklinde Amerika'dan da temaslar geliyor.
Evet. Evet.
Katılıyor musunuz buna?
Aynen, aynen tamamıyla. Yani e, bizim tekrar e, bir e, stabil ortama dönmemiz için bir tek monetary dediğimiz finansal politikalarla bunu sağlamak mümkün değil. Mutlaka yapısal reformların ve bazı yapısal değişikliklerin yapılması gerek. Ee, geçmişte yapılmış bazı e, regülasyonların tekrar eskiye döndürülmesi, çarkın tekrar dönmesi için o yapısal reformların yapılması şart. Tek başına hani, e, hani şeyle monetary policy ile tek başına bir finansal politika olmaz, olmaz.
Faizi arttırdık, bitti, olmuyor.
Bunu bir bütün olarak düşünmek lazım. Türkiye'nin içinden geçmesi gereken ciddi bir yapısal değişim süreci var. Bunu yapmak zorunda zaten artık bütün dünyanın.
Belki işte eğitim, hukuk reformu da var bunun içinde, değil mi? Birçok reform var.
Evet, evet, evet. Çok sayıda reformlar söz konusu ve en önemlisi de zaten artık bu karbonsuzlaşmaya yönelik e, politikaların uygulanmasının hızlandırılması çok önemli bu noktadan sonra. Zaten onlarla birlikte ve bütün yapısal reformlarla birlikte ben Türkiye'nin tekrar e, düze çıkacağını umut ediyorum.
Şule Hanım, çok teşekkür ediyoruz. E B R D olarak elbette Türkiye'ye ayırdığınız hem krediler hem de aslında önümüzdeki döneme dair bizim e, yeşil dönüşümle ilgili doğru patikada kalmamızı sağlayacağınız teknik destek çok kıymetli. Yılın ikinci yarısında da umut ediyorum sizden olumlu gelişmeleri tekrar alırız. Katıldığınız için sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Evet, Oksijen T V izleyicileri, bu hafta e, konuğumuz ekonomi sohbetlerinde e, E B R D Türkiye Başkan Vekili Şule Kılıç'tı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Haftanın öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Avustralya'nın en büyük borsası yıl sonuna kadar spot Bitcoin E T F'lerini listeleyebilir. Avustralya'nın en büyük borsası A S X'in iki bin yirmi dört yılının sonuna kadar spot Bitcoin E T F'lerini listelemesi bekleniyor. Borsanın sözcüsü konuyla ilgili bir açıklama yaptı ve başvuruları kabul etmek için bir dizi ihraççı ile görüştüklerini söyledi. VanEck ve yerel firmalar BetaShares ve DigitalX'in de bulunduğu birçok firma başvuru yapmış durumda. ConsenSys S E C'e dava açtı. MetaMask cüzdanının arkasındaki blok zincir yazılım şirketi ConsenSys, Ethereum'un bir menkul kıymet olmadığını ve dolayısıyla S E C'in yetki alanı dışında olduğunu savunarak S E C'e dava açtı. Şirket bu dava sebebinin S E C'in Ethereum'u bir menkul kıymet olarak sınıflandırma ve MetaMask'e dava açma girişimini belirten bir well notice bildirimi almaları olduğunu belirtti. Stripe ödeme yöntemlerini kriptoya ekleyecek. altmış beş milyar dolarlık değerlemeye ve yaklaşık üç milyon kullanıcıya sahip bir finansal hizmetler şirketi olan Stripe, ödeme yöntemlerinde U S D C'yi ekleyeceğini duyurdu. Yapılan basın toplantısında örnek bir uygulama yapıldı ve Solana ağı merkezli Phantom cüzdanı kullanıldı.
Kripto ödeme kısmı tanıtılırken U S D C'nin ödemelerinin şu an Ethereum ve Solana ağı üzerinde destekleneceği görüldü. Haftanın öne çıkan gelişmelerini izlediniz. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere.
Yarının Dünyası Paribu sundu.
Paribu.